Club Arona, online pazarlama kanallarında Antalya'nın Serik ilçesi Kadriye beldesinde otuz dört adet villadan oluşan bir tatil kompleksi veya otel olarak pazarlanmaktadır. Fakat Turizm Bakanlığı web sitesinde yaptığımız sorgulamalarda Club Arona isminde bir turizm işletme belgesi veya basit konaklama izin belgesi olan bir tesis bulunmadığı görülmektedir. Tesis bu açıdan kaçak olarak faaliyet sürdürdüğü ortadadır. Tesisin sahibi yüz sekiz bin üç yüz otuz altı ticaret sicil numarası ile Laren Resort Otelcilik Anonim Şirketi olduğu REN Group isimli sitede yayınlanmaktadır. Bu şirketin pay sahibi ise Ticaret Sicil Gazetesi'ne göre İran uyruklu Erfan Sajadehchi olduğu görülmektedir. Turizm iş ilanları sayfalarında Erfan Sajadehçi'nin Club Arona çalışanlarına maaşlarını ödemediği ve sahibi olduğu diğer otellerde de maaşını alamayan birçok mağdur bulunduğu yapılan paylaşımlardan anlaşılmaktadır. Erfan Sajadehchi bir sahtekardır. Zira Club Arona Google işletme sayfasında sanki bir müşteriymiş gibi puan verdiği görülmektedir. Kendi işletmesine bir turistmiş gibi yorum yapan ve puan veren bir sahtekarın başka hangi sahtekarlıkları yapabileceğini artık siz düşünün. Çalışacağınız iş yerinin sahibini mutlaka Ticaret Sicil Gazetesi'nde sorgulayın ve Erfan Sajadehçi'nin sahibi olduğu yerlerden uzak durun. Çünkü siz de diğerleri gibi çalıştırılıp paranızı alamayacaksınız. Bu adam sahibi olduğu beş şirket ile hem devleti dolandırmakta hem de turizm emekçilerini çalıştırıp maaşlarını ödemeyerek onları dolandırmaktadır. Turizm emekçilerinin dikkatine saygıyla duyurulur.